Charlie. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Charlie bana baksana. Ya. Ya. Küstün mü bana Charlie? Ben de sana mı küseyim? Ne yapayım? Hep küsüyorsun bana. Ne yapayım? Ben de sana mı küseceğim oğlum ya? Hı? Bak kameraya bak azıcık. <laughs> Charlie. Ay. Ay oldum. Bugün bu kadar yeter. Görüşürüz Charlie'cığım.